Psişik kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün astrolojiye dayalı bir açılım yapacağız. Açılımı başlatmadan önce kısacık bir astrolojik bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, kadersel yaşayacağımız olayları gösteren kadersel düğümlerimiz bizim Koç ve Terazi'ye geçti ve yaklaşık 1,5 sene Koç ve Terazi'de kalacak. Tüm dünyada, ülkemizde ve kendimizde, yakın çevremizde ve ailemizde büyük bir güncelimiz, yani güncel hayatımızın büyük bir bölümü, büyük bir kısmı ani boşanmalar, aniden evlenmeler, ani kadersel karşılaşmalar olacak. Hiç evlenmez dedikleriniz evlenecek, boşanmaz dedikleriniz boşanacak. Hiç ummadığınız insanlarla yeni bir yola çıkabilirsiniz. Bu kendinizde, yakın çevrenizde ya da ailenizde olacak. Evet arkadaşlar, Ekim ayında bir güneş tutulması var terazide ve tutulmaların etkisi yaklaşık bir ay önceden başlar. Bugünkü açılımımızda yükselen kovaları ve güneş kovaları iş hayatında, aşk ve evlilik hayatında ve güncel hayatında Eylül ayında neler bekliyor diye bir açılım yapacağız. Buna istinaden bir açılımı yapacağız. Fakat bundan önce şunu da söylemek istiyorum. Eğer bekar kova burçlarımız varsa arkadaşlar, bayanlar evleneceği insanı ve nasıl bir evliliğe sahip olacağını eğer merak ediyorsa haritanızdaki Juno asteroidine bakın. Oradaki asteroid size bilgileri verecektir. Hem nasıl bir evliliğinizin olacağına dair hem de evleneceğiniz insana dair. Erkek danışanlarımız ise haritasındaki Ceres asteroidine baktığı zaman bu bilgileri alacaktır. Arkadaşlar, ben niyetimi takip eden danışanlarıma istinaden aldığım için hem de alma verme dengesinin her iki taraf için de bozulmamasının adına lütfen takibi alırsanız ve beğeni yaparsanız hem daha rezone olacaktır. Hem bilgiler size daha iyi akacaktır, daha doğru bilgiler size gelecektir. Hem de alma verme dengemiz bozulmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi açılımı yapıyorum arkadaşlar. İsmi Allah Rahman ve Rahim olanın adıyla. Kartların aracılığıyla en doğru cevapları almaya niyet ediyorum. Kova burçlarını ve yükselen kovaları Eylül ayında aşk ve evliliklerinde neler bekliyor? İş hayatınızda sizi neler bekliyor? Güncel yaşantınızda sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar, geçtiğimiz 2,5 sene Satürn kovalarının başının üstündeydi ve 2,5 sene kova burçları gerçekten zorlu süreçler geçirdiler. Uykusuzluklar, belki depresyonist durumlar, belki baba kayıpları, babanın hastalığıyla ilgili durumlar geçirdiler. Fakat Plüto kovaya geçti. Şu anda retro yapıyor tabii ki ama 2025'ten sonra yaklaşık 20 yıl kovada kalacak ve kova burçları için büyük dönüşümler olacak. Hem dünya için hem de kova burçları için içsel ve yaşamsal olarak büyük dönüşümlerden geçeceksiniz. Kovalar zaten üst bilinç ruhlardır. Daha da gelişeceksiniz arkadaşlar. Evet, aşk ve evliliğinizde sizleri Eylül hayatında neler bekliyor bakalım.
İş hayatınızda sizleri neler bekliyor bakalım. Güncel yaşantınızda sizleri neler bekliyor? Sizlerin de talepleri olursa lütfen yapmamı istediğiniz açılımlar yorumlara yazarsanız arkadaşlar bir sonraki açılımlarımızı ona istinaden de yapabiliriz. Sormak istediğiniz astrolojik bilgiler varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Çünkü bu kanalı açma sebebim zaten insanlığa yararlı olması ve faydalı olabilmekte. Evet. Aşk ve evlilik hayatında sizleri neler bekliyor? İş hayatınızda ve güncel yaşantınızda sizleri neler bekliyor? Evet. Evli olan kovalarımız. Arkadaşlar evli olan kovalarımız belki eşiyle birlikte yeni bir iş hayatına atılacak, yeni bir iş yeri açacak olan, bu niyeti olan kovalarımız var ve gerçekten çok başarılı olacaksınız. Bu bir dış ticaretle ilgili de olabilir, deniz aşırı bir yerle ilgili de olabilir ve bu konuda başarılı olacaksınız ve burada aile şirketi ya da ailecek çalışılacak bir durum var. Yani şu anda evliliğinizin içerisinde böyle güncel durumları yaşayan kova burçlarımız var. Ve evlilikleriniz daha da böyle güçlenecek, daha da sağlamlaşacak, daha da böyle şans üzerinizde olacak, güncel durumları yaşayacak kovalarımız var. Evet arkadaşlar, eğer evli olmayan, flört eden, flörtleri olan ya da birliktelikleri olan, bir şeyler sakladığınız bir şeyler varsa flörtünüzden ya da eşinizden ya da sizden saklanılanlar varsa bunlar açığa çıkacak. Siz saklıyorsanız lütfen saklamayın çünkü bunlar açığa çıkacak. Sizden saklananlar varsa da bunlar açığa çıkacak ve öğreneceksiniz. Evet, flört eden kovalarımız varsa evlenecek, evli olan kovalarımız varsa evlilikleri daha da güçlenecek. Hatta eşiyle birlikte yeni bir işe adım atacak kovalarımız var ve burada ilişki hayatınız sizin çok güzel görünüyor arkadaşlar. Evet, iş hayatına gelince biraz önce söylediğimiz gibi büyük baskılardan, büyük böyle manipüle edilme durumlardan, zorla dayatılarak yaptırılan işlerden kurtulmak isteyen kovalarımız var. Ve birçoğunuz zaten buradan kurtulmuş, birçoğunuz kurtulmak üzere ve uzun süredir beklediğiniz ve yapmak istediğiniz bir iş var arkadaşlar ve bu işi yapacaksınız. Burada yine çıkarlarına dayalı sizin etrafınızda olan bir bayan var. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Evet. Güncel yaşantınıza gelince Evet, bir takım böyle sıkıntılı süreçlerden geçeceksiniz. Böyle ailecek. Ailenizi birilerinden ya da bir şeylerden korumak zorunda kalacağınız ya da kendinizi ailenize karşı savunmak zorunda kalacağınız bir durumunuz olacak Eylül ayında. Bir takım böyle aile içerisinde kavgalar, ufak tefek böyle tartışmalar, böyle sabredip ama sabrı taşıp da istemeden de olsa uzaklaşıp gitmek isteyen kova burçlarımız olacak ama gerçekten kova burçlarının güncel yaşantısında hem daha bilgece hareket edeceksiniz hem de parasal konudan daha da güçleneceksiniz arkadaşlar. Evet, burada şu ana kadar baktığımız en pozitif kartlar gerçekten kova burçlarına çıktı. Kovalar da zaten oğlaklar gibi üst bilinç ve sabırlı ruhlardır. Marjinal ruhlardır arkadaşlar. Evet, sizlerin açılımı bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.